And they booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz. Smash'teyiz. Senle ikimiz varız. Hadi bakalım başla. Dış dış dış. Uf uf. Ne bu, oha. Arkadaşlar açıklama kısmında IP'yi herkes biliyor zaten, us.shotbow.net'i. Değil mi? Alo.
Alo.
Abi niye konuşmuyorsun?
Çok konuştum.
Kim?
Ben.
Of, smash yaktın. Aa, ben de smash yaktım. Oha, ben sarı, sen daha yeşil. Aha, speed. Speedness. Beni yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Hadi gel. Neredesin abi sen?
Ha, ortada. Ha, grenade attım.
Granit. Nereye?
Sana.
Sana patladı sana. Tok. Tok. Uf. Hadi. Hadi abi. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu iki partta sürebilir. Tabi kısa sürerse iki part. Kısa sürmezse bir part. Uf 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 uf. Bunu ben kazanmam lazım. Bunu benim kazanmam gerekiyor. What? Hadi aşağı yallah kuzum.
Lan.
<laughs> Ay be. Aha. Bova gel. Uf. Üf. Oha, sen uçuyorsun abi ya.
Hack misin sen? Hack ya.
Yuh.
Sen bir hacksin. Gel olta varsın.
<laughs> Kılıç. Uf. O da bende hiç işe yaramıyor biliyor musun? Onun kullanımını bilmiyorum çünkü. Hayır. Uf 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 uf. Ben düştüm.
Hani?
Dur dur, yumurta attım. Bekle, vurmak yok. Vurmak yok, yumurta attım. Ne çıktı? Şaka mısın abi sen? Abi yumurta çıktı, vurmak yok diyorum. Sen bana geliyorsun hala vuruyorsun. Ne artistlik? Bu artistlik ne lan?
Gördük ya yumurtayı. Yumurtayı gördük.
Oha. To. Uf. Smash. Oh sana smash. Yemeği yemem. Hayır. Hoppa. Speed. Speedness. Of. Stone kılıç benim. Evet. Gel bakalım babana. Gel gel. Of of.
Şuradaki Aha, şu flame'i bir alsam. Aha aldım.
Flime?
Yani diyorum ki.
Hayır. Dur, yumurta attım yere, dur.
Abi ben öldüm.
Ghost. Ghost. Of, yavaşlık verdi. Ghost'u öldürmemiz gerekiyor. Yoksa birbirimizde... Dur, yavaşlık 2 var. Yavaşlık 2 var. Yavaşlık 2 var.
Stone Sword.
Jetpack. Sen neredesin?
Ortada. Neredesin ya? Ulan neredesin?
Bakıyorum lan, taş kılıcı çekmişsin. Uf uf. Abi sen kılıçla hiç vuramıyorsun bana ama. Uf baba al lan.
Hayır.
Uf al sana. Kırmızı oldum bir vuruşta, gördün mü?
Kim? Ben mi?
Evet.
Bana dokunma.
Ninem.
Kırmızıyım ben. Dokunma bana. Sen de kırmızısın.
Aa. Kim daha fazla acaba? Abi sen niye alıyorsun? Abi hayır hayır hayır. Of patlayacak ya.
Abi ben düşüyorum hep.
Düştüm be.
Ben düşüyorum.
Düştün mü sen?
Evet.
Ben de bir kez düştüm. Sen?
Öldüm.
Kazandım. Evet.
Bitir videoyu, ikinci part çekelim.
Evet arkadaşlar. Nereden, hangi tuşla durduruyorduk?
Aç action'ı durdur.
Aç action'ı durdur.
Tuşları ayarlamadın ki.
Abi hangi tuşla videoyu durduruyorum? Action'ı ben daha bilmiyorum.
Ayarla oradan.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye bye.